BookOSstudio'ları adına Atlas Silkindi'nin dünyasına hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim. Ya dünyayı ayakta tutan motor aniden dursa ne olurdu? İşte bugün 20. yüzyılın en çok tartışılan, en cüretkar romanlarından birinin Atlas Silkindi'nin felsefi derinliklerine iniyoruz ve tam da bu sorunun cevabını arıyoruz. Bu sözler, bunlar sadece birer cümle değil, romanın kahramanlarının adeta inanç manifestosu. Anlıyoruz ki bu basit bir hikayenin çok ötesinde en başından itibaren felsefi ölçeğini ortaya koyan bir ahlak ve irade anlatısı. Şimdi gelin romanın o kendine has dünyasına bir adım atalım. Sanayinin motorlarının bir bir sustuğu, yetkinliğin kıskançlıkla karşılandığı ve başarının adeta cezalandırıldığı bir dünya burası. Roman bizi işte böyle bir tabloyla karşılıyor. Toplum çöküşün tam eşiğinde. Gündelik hayatın en sıradan, en basit unsurları bile sanki pamuk ipliğine bağlı. Her an kopacakmış gibi kırılgan. Medeniyetin o sağlam sandığımız dokusu gözlerimizin önünde yavaş yavaş çözülüyor. Ama işte bu çürümeye direnen iki kahramanımız var. Dagny Taggart ve Hank Rearden. Onlar gitgide kararan bu dünyada son bir ilerleme ışığı yakmaya, John Galt hattını inşa etmeye çalışıyorlar. Bu hat sadece bir demiryolu değil aslında. Çöken bir dünyaya karşı dimdik ayakta duran bir meydan okuma. Romanın merkezindeki asıl çatışma fiziksel bir kavgadan çok daha derin. Bu ahlaki bir savaş. İki karşıt yaşam felsefesinin, iki farklı dünya görüşünün amansız mücadelesi. Kısacası bu bir zihinler savaşı. Bakın, bir yanda akılla, emekle, üretimle yaşayan üretenler var. Onlar için değer çabayla yaratılır. Diğer yanda ise ihtiyacı mutlak bir hak olarak gören ve başkalarının ürettiklerine el koymayı meşru sayan yağmacılar. Onların dünyasında değer yaratılmaz. Sadece talep edilir, alınır. Hank Rearden'ın kendi kardeşinden duyduğu şu sözler yağmacı zihniyetini o kadar net özetliyor ki, başarının meyvelerini istiyorlar ama o başarıyı yaratan kişiyi hor görüyorlar. İşte kıskançlığın en acı paradoksu tam da bu. Ve şimdi romanın ana gizemine geliyoruz. Dünyanın en parlak, en yetenekli insanları tam da onlara en çok ihtiyaç duyulan bir zamanda sanki sözleşmiş gibi işlerini bırakıp birer birer ortadan kayboluyorlar. Hayır, bu bir tesadüf değil. Ülkenin endüstriyel omurgası adeta sistematik bir şekilde çökertiliyor. En iyi müteahhit, en iyi sanayici, en dahi yenilikçi hepsi bir anda yok oluyor. Sanki birisi o devasa motorun en hayati parçalarını kasıtlı olarak bir bir söküyor. Bu kayboluşlar kesinlikle rastgele değil, çok bilinçli bir eylem. Bu bir yenilgi değil, aksine bir geri çekilme. Bu, başarının cezalandırıldığı bir dünyaya karşı aklın, zihnin başlattığı sessiz bir grev. Ve işte tüm bu çöküşün, bu kaosun ortasında tek bir soru her yerde yankılanıyor. Artık sadece bir isim değil bu. Bir sembol, bir gizem, hatta bir tehdit haline gelen o soru. John Galt kim?
Bu büyük gizemi çözebilmek için önce onun arkasındaki felsefeyi anlamamız gerek. Gelin bu felsefeyi romanın en çarpıcı karakterlerinden biri olan Francisco d'Ancona'nın kendi sözleriyle keşfedelim. İşte romanın felsefesinin tam da özü bu cümle. Bütün servetin, bütün zenginliğin kökü kas gücü ya da doğal kaynaklar değil, insanın zihnidir. Tüm maddi değer insanın düşünme, akıl yürütme ve yaratma yeteneğinden doğar. Bu felsefeye göre para sanıldığı gibi bir sömürü aracı değildir. Tam tersine, o üretken bir başarının somut bir sembolüdür. Para, çabayla kazanılmış değerin fiziksel bir ifadesidir. O kadar. Ve şimdi büyük finale, sır perdesinin aralandığı o ana geliyoruz. Dünyanın motorunu çalıştıran o büyük zihinlerin nereye gittiğini ve daha da önemlisi neden gittiklerini öğrenme zamanı. Cevap aslında üç basit adımda saklı. 1. Onlar yenilmediler. 2. Yok edilmediler. Ve 3. Greve gittiler. Evet, yanlış duymadınız. Bu, başarının bir suç gibi görüldüğü bir dünyaya karşı zihnin başlattığı bir grevdi. Onlar Colorado dağlarında saklı bir vadiye çekildiler. Grevcilerin sığınağına. Orada kişinin aklının ve emeğinin sadece ve sadece kendisine ait olduğu ilkesi üzerine yepyeni bir dünya kurdular. Kendilerini sömüren medeniyete daha fazla yakıt olmayı reddettiler. Ve böylece romanın kalbindeki o en sarsıcı, en temel soruyla baş başa kalıyoruz. Bir toplum onu var eden en üretken zihinlerini dışlarsa, başarıyı cezalandırırsa ne olur? O motorlar bir kez durduğunda geriye ne kalır?